Hello çocuklar. Bugün karşınızda Amicici var. Cicio Bello turuncu kafalı bebek aldık. Altına işermiş, biberondan mamasını yermiş. Bakalım neye benziyor? Açalım. Diğer çeşitleri de gösterelim. Şöyle. Tamam moderatörüm aç. Aç evladım. Aç evladım. Aç. Bakalım Amicici. Amicici bebeğimiz nasıl? Neye benziyor? Gerçekten bakalım Amicici mi? Kesmeden çocuğun götünü. Evet, bebe- bebeğin e, poposunu kesmeden, pardon. Ağzından yanlış bir şey çıktı. <laughs>
Aa, bu da nedir? Oo, bebeğim. Bu da biberon. Evet, sokalım ağzına. Popişkosunu kesmeyelim. Çek kopar. Kesme popişkosunu, çek kopar. Moderatör çek kopar. Ay ay. Aa, merhaba arkadaşlar, ben geldim. Yeni dünya, yeni dünyaya geldim. <laughs> Popişkoma bakın.
Ay bu, ay bakayım. Aa, bunun yapısı çok değişik. Aa kızım. Kızım, kızım, kızım.
Anne.
Dur kızım sok.
Heh. E, yavaş soksana be kadın. Tamam hadi. Ay şunun tatlılığına bakın. Amici cici bello bebeği böyleymiş. Nerenin markası bilmiyoruz arkadaşlar. Bununla da uzun uzun videolar gelir. Şöyle gösterelim dedik. Yeni oyuncağımızı. Çok şekil. Çok şugar. Kilodu da çıkmış şeyinden. Popişko'dan. Evet. Ayakları böyle gerçek bebeğin şeyinde. E ha, bu altına işiyormuş. Bir saniye arkadaşlar.
<laughs> Evet çocuklar. Kızım karga gibi sesim var. Ay bebeğim benim çok tatlı. Baksanıza şuna. Uuu, küçücük ayakları, parmakları. Hadi şimdi bunun e, altına işeyecek mi gerçekten bakıyoruz. Deneme yapacağız. Evet, kilodunu çıkartabiliriz.
Ay, şuna bak sen, cıbıldağa bak, cıbıldağa. Tamam hadi şimdi e, su, mamasını su, içirelim. E tamam, bitti mi? Bitti mi? Tamam, şimdi bakalım işeyecek mi?
Ah.
Aa! Altına işeyen bebek. Ami Cici, Cici Bello. Bunu kim icat ettiyse eline koluna sağlık. Çok tatlı. Evet, biz çok beğendik. Ailemize hoş geldin bebeğim. Miau. Çok tatlı bu, çok. Ah, acıkmış, çok acıkmış minik bebeğim. Altına işesi şimdi. Oo! Tuvaletini yapıyor. Biz bu oyuncağı çok sevdik. Evet. Hem mamasını yedirdik hem de çişini yaptırdık. Biberonunu ve bezini tekrar gösterelim. Kilodu. <laughs> Evet, bu böyle minnoş bir bebek. Biz çok sevdik bunu. Hadi şimdi bunu biz gidip uyutalım çocuklar. Görüşürüz.